Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bayern Münih Iconic Moments top açılımı yapıyoruz. Kimin hesabındayız? Takipçim Emrecan Seven'in hesabındayız. Kardeşim dedi ki abi dört bin sekiz yüz MyClub'ım var, bana Bayern Münih top açılımı yapar mısın? En çok da Rummenigge'yi istiyorum dedi. Baktığımızda kadrosuna da arkadaşlar başka hiç ikonu yok. O yüzden üç ikonun da çıkmasını çok fazla istiyorum. Kadrosunda sadece oyunun bedava verdiği Ronaldo, Messi var ve sadece Vieira var. Kesinlikle Xabi Alonso da işimize yarar, Lizarazu da işimize yarar ve, ve Rummenigge'yi de yüzde bin beş yüz istiyoruz arkadaşlar. İnşallah çıkar. dört bin sekiz yüz My Club gayet iyi bir My Club. Evet, baktığımızda başka kim gelmiş? Uniu diye biri gelmiş. Sonra Play of the Week Euro iki bin yirmi oyuncuları gelmiş arkadaşlar. Onlara hiç dokunmuyoruz. Lizarazu boostlayınca doksan beş oluyor. Gayet iyi bir sol bek arkadaşlar. Kesinlikle işinize yarar. Eğer çıktıysa gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Her türlü muhteşem bir oyuncu. Diğer oyuncumuz kim? Xabi Alonso. Vieira ve Rijkaard'ın biraz gerisinde kalsa da arkadaşlar sonuçta defansif orta sahadır. Sonuçta ikondur. Aşağı bakmaz. Eğer defansif orta sahalarınız Play of the Week ise defansif orta sahada Xabi Alonso her türlü işinize yarar. Ha, Xabi Alonso, Vieira, Rijkaard gibi vurucu kırıcı değil arkadaşlar. Fakat orkestra şefidir ve yüksekten ve alçaktan pasları muhteşemdir. Her türlü iş yapar. Eğer çıkardıysanız gönül rahatlığıyla kadronuzda kullanabilirsiniz. Bakın abartmıyorum. Bütün Legend'lar, ikonlar, Play of the Week'ler bir yana, Rummenigge gibi bir yana. Oyunun en iyi forveti de demiyorum. Oyunun en iyi oyuncusu Rummenigge'dir. Anlatmaya kalksak elli dakika video olur. Sol ayağı da sağ ayağı gibi çift ayak bir oyuncu. Uzaktan vurur, trivela yapar, sert vurur, plase atar, santfor kanattan daha iyi oynar ve herkesin kadrosunda bir numara olması gereken oyuncu. Rummenigge bambaşka bir seviyede, oyun insanüstü fiziksel özelliklerle getirmiş. Bu adamı durdurmak imkansız. O yüzden eğer MyClub'larınız varsa, eğer Rummenigge'niz yoksa da harcamanın tam zamanı, o Rummenigge'yi çıkarmanızı isterim abi. Gerçekten farkını anlarsınız. Bambaşka bir oyuncu. O zaman biz başlayalım bir bismillah deyip kardeşime önceliğimiz Rummenigge diyoruz. yüz diyoruz, anlaş diyoruz. Gönder abi. Tüh be, tek atamadık Konami. Tek attırmadın bize. Lewandowski gönderdi. Olur, tamam. Gönder Konami. Ne bu? Choupo-Moting. O Rummenigge'yi istiyoruz abi. Ne olursa olsun o Rummenigge'yi istiyoruz ya. Rummenigge gel abi. Vitra geldi. Tamam. Bir tane daha söyle, sağda açalım be. Caputo geldi. İyi. İçeri girelim abi. Rummenigge'ye tıkladık. Geri dedik. Anlaş dedik. Yüz dedik. Rummenigge gel abi. dört bin üç yüz MyClub'ımız var. Ve en büyük hedefimiz tabii ki de Rummenigge abi. Gönder gelsin Konami. Gönder abi. Kim bu? Jorginho geldi. Konami. Rummenigge'ye gönder kanki. Olmaz böyle bak. Gönder.
Kap bu ne be? Adını okuyamıyorum. Konami'cim, Sayın Konami'cim. Bir Rummenigge, bir dal Rummenigge alabilir miyiz be Konami? Bir dal Rummenigge be. Goretzka mı? Siyah toplar da veriyorsun da kanka. Bize Rume lazım, Rume. Hadi bakalım onuncu topa doğru gidiyoruz. onuncu topa. Konami onuncu topta güldürmeyi seversin sen beni. Aa, güldürmedi bu sefer. Güldürmedi hacı. Konami. Niye güldürmüyor ha? Fekir geldi. Bir kendi taktiğimizi yapalım. Dördüncü topta anlaş diyoruz. Gönder Konami. Gelmedi. Gelmedi. üç bin altı yüz MyClub kaldı. Konami'cim. Rummenigge'yi istiyoruz sadece. Asenyo kim? Cık, yapma. Konami. Sayın Konami gönder. Abi Rummenigge çok zor çıkacak gibi duruyor da. İnşallah çıkar ya. Boş yeriniz yok diyor arkadaşlar. Ben gideyim hemen temizleyip geliyorum. Evet arkadaşlar geldik. Rummenigge için son otuz dört topumuz diyoruz. Konami. O pembe ekranı göster. Rummenigge'yi ver bize. Bizi yorma abi. Bizi yorma hadi. Hiç de ikon veresin yok gibi Konami be. Hiç de ikon veresin yok gibi kanka. bin beş yüz MyClub'a çekemedik bir ikon kanka. Rumecim. Gel artık. Hadi. Aa, aa gelmedi. Gelmedi. Gönder. Kasar gibi oldu. Bir heyecanlandırdı. Abdülkadir Ömür geldi. İkon gibi adam. Olsun. Hadi abi. Konami'cim son üç bin MyClub. Oo, vermeyeceğim mi Konami? Şaka maka ikon vermeyeceğim mi kanka? iki bin sekiz yüz MyClub mı? Abi Rummenigge. O Rummenigge buraya gelecek abi. O Rummenigge buraya gelecek. Burn geldi. Aga iki bin yedi yüz MyClub'ımız kaldı. iki bin MyClub harcadık ve daha ikon çıkaramadık. Allah Allah. Böyle de top açılımı yapmazdım ama ben. Hadi abi. Gönder Konami'cim. Rummenigge'ye göndereyim, mutluyuz ya. Rummenigge'ye gönder, mutluyuz. Umutluyuz abi. yirmi altı topumuz var. O pembe ekran gelir diyoruz. Konami ne yapıyorsun kanka? Anlaş diyoruz. Bir derin nefes alalım abi. Sakiniz. Tamam. Tamam. İyiyiz. Hadi bakalım. Konami'cim. Gönder abi. Gönder. Rume'yi ver. Konami ne yapıyorsun be? Ne yapıyorsun be? iki bin beş yüz MyClub'a sıfır çektik. Ama Rummenigge'yi alırsak hala muhteşem olur. O Rummenigge gelsin artık Konami. Veresi yok. Veresi yok la. Şaka maka veresi yok. Konami terbiyesizlik yapma. Bize terbiyesizlik yapma Konami.
Allah Allah. iki bin yüz My Club gönder Konami. Abi pembe ekranı bulamadık şaka maka lan. Konami. Şşş. Allah Allah. Allah Allah. Ne yapıyor Konami ya? Kanka Lizarazu'yu tıkladık. Rummenigge'ye tıkladık. Bir iki yalandan taktik deneyek. Tamam, geri dedik. Anlaş dedik. yüz dedik. Hadi gönder Rume. Allah Allah. bin sekiz yüz My Club. Lan pembe ekranı göremedik. üç bin My Club'a pembe ekranı göremedik. Kanka olmaz böyle. La bozuk bu lan. Lan. Bozuk la bu. Vallahi bozuk. Bozuk top göndermiş. bin altı yüz My Club gelmedi. Abav. Konami. Abi niye gelmiyor? bin beş yüz My Club. Hadi Konami. Konami sen çıldırmışsın. Vallahi çıldırmışsın. bin dört yüz My Club. Konami'cim gönder be ikonumuzu. Ver be. Allah Allah. bin üç yüz My Club lan. Konami bir tane ikon vermedin mi sen gerçekten üç bin beş yüz My Club'a? Ya bana verme, takipçime ver oğlum ya. Vallahi yazık kardeşime. Ben kend, üzülüyorum. Kendi hesabıma çıkarmayınca bu kadar üzülmüyorum ya. Yapma Konami, bir kere pembeyi ver, o da Rummenigge olsun hadi. Gönder. bin iki yüz My Club kaldı. Abi Rummenigge toplarında her zaman böyle zorlaşır mı ya? Her zaman böyle zorlaşır mı ya? Çektik abi Rummenigge'yi. Anlaş dedik, yüz dedik, gönder abi. Gelmiyor. Abi gelmiyor, çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım. Bu ne ya? Konami son on top. Son on top. Hadi abisi. Hadi gönder. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Sonunda Konami ya. Allah razı olsun ya. Ya vallahi nasıl tenezzül ettin de gönderdin ya. Allah gerçekten razı olsun. Kim bu? Xabi Alonso. Konami hiç ikon göndermeyeceğin gibime geldi ya. Vallahi ya. dört bin My Club sonra mı gönderdin gerçekten? Sıfır ikonla dönmekten iyidir abi. Sıfır ikonla dönmekten iyidir. sekiz yüz My Club var. Bir ikon çıkarma şansımız var. Abi o da Rummenigge olursa çok iyi olur. Hadi bakalım. Gönder abi. Anlaş. Çok boş geçtik. dört bin My Club'a ikon çıkmaz mı ya? dört bin ikon çıkmaz mı?
Son altı top abi. Hadi Konami. Konami'cim. Abi Turam kim ya? Turan kim? Allah aşkına Turam kim? Konami beş top. Bir ikon daha. Lewandowski'siz kal Konami. Lewandowski'siz kal. Allah'ım. Son dört top. Hadi Konami gönder. Son üç top abi. Son üç top. Hedef bir ikon, o da Rummenigge. Gelir mi? Gelir. Gelme ihtimali var mı? Var. Çok mu? Değil. İmkansız mı? Tabii ki değil. Hadi abi. Konami'cim. Ver abi. Azpilicueta. Konami. Yazıklar olsun Konami. Abi bu ne ya? Bu ne ya? yüz. Anlaş. Konami bu ne Allah aşkına ya? Ya abi dört bin sekiz yüz marka nasıl bir tane Xabi Alonso verirsin ya? Vallahi ya yazıklar olsun Konami. Vallahi yazıklar olsun ya. kırk sekiz top ya, kırk sekiz. Nasıl sadece Xabi Alonso verebilirsin Allah aşkına? Vallahi yazıklar olsun Konami. Bunu buraya dost olarak yaparsa yapar. Abi ne kadar kötü top açılmaydı bu. Ne kadar berbattı. Nasıl sinirlendim ya. La ben sınava gireceğim bir saat sonra, bunu hazırlayıp bu stresten kalacağım dersten ya. Ulan Konami, ulan Konami. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Her zaman da tek atacağız ya da çok ikon çıkaracağız diye bir şey olmuyor. Bazen de böyle talihsizlikler oluyor. Kardeşim adına gerçekten çok üzüldüm. Hatta benim hesabıma çıkmasa bu kadar üzülmezdim. Fakat yapacak bir şey yok. Elde olan bir şey yok. Siz kimlere çıkardınız yorumlara yazın. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.